我，哎呦我操！啊！别了，别了，啊，假的，假的，假的，假的！我，哎呦我的妈，假的，假的！
Haydi canlı bunlar. İlk on birde oynay. Taze taze nüfus cüzdanları bugün çıktı.
Taze mi bunlar?
Yok, pil taktık olarak da oynayırlar. Görmüyor musun göbek ataylar. Hepsi canlı canlı. Taze mi taze.
Bak bakayım ba. Ben de canlıyım da taze miyim?
Hayırlı akşamlarınız olsun. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Bugün eniştem bana sürpriz etmiş. Oradan sonra koşu bandı almış. Öldüm yorula. Vallahi bak, öldüm. Ben de, de çekeyim de göndereyim size dedim. Öldüm ablam, öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm, bu nasıl koşuydu böyle. Öldüm, vallahi öldüm baba, öldüm, öldüm. Öldüm baba. Hayırlı akşamlarınız olsun. Canlarım, seviyorum sizleri. Vallahi billahi bak. Gördünüz mü? Aşağı birazcık.
Haydi.
Gene millet balık tutuyor, gene millet koşuyor. Yok spor yapıyormuş, sağlıklı spormuş. Orospu! Biz keyfimizden mi oturuyoruz? Götümüz şişti oturmaktan. Sen spor yapamadın diye mi?
Sen uyanıp koltuğa geçene kadar ben yerleri sileceğim. Sildim oraları, ay dur basma, bak kendimi keseceğim. Çayını da ayağına isteme be adam, azıcık mola vereceğim. Daha bir ay bile olmadı evde kıyametim geldi. Virüsün vurduğu birileri varsa ah o da biz oluyoruz. Hiçbir şeye vakit yok anacım, paçoz paçoz geziyoruz. Amanın amanın yandım.
Kocalar evde usandık. Yedi gün yirmi dört saat mesaiye kaldık. Varsın bize vursun felek, şimdi soracak ne var yemek, Allah bildiği gibi yapsın. Ah, böyle.